Dünyanın en seçkin turizm ve çevre ödüllerinden Mavi Bayraklı plaj sayısında Türkiye bu senede ilk üçte yer aldı. Son olarak Şile Belediyesi'nin iki bin on dokuzda hizmete açtığı Ala Plajına Mavi Bayrak verildi. Böylece ödüllü plaj sayısı beş yüz otuz bire yükseldi.
Evet, Şile'mize hayırlı uğurlu olsun.
Şile'deki Ala Plajı mavi bayrak aldı. Belediye yaptığı çalışmayla bir başarıya daha imza attı. Dünyanın en seçkin turizm ve çevre ödüllerinden Mavi Bayrak'ta Türkiye iki bin yirmi iki yılında da ilk üçte yer alıyor. İspanya ve Yunanistan'ın ardından Mavi Bayrak sıralamasında Türkiye üçüncü oldu. Son olarak Şile Belediyesi'nin iki bin on dokuzda hizmete açtığı Ala Kadınlar Plajı Mavi Bayrak ödülüne layık görüldü.
İstanbul'da mavi bayraklı plajlar yalnızca Şile'de. Uzunkum plajından sonra şimdi Ala plajına da mavi bayrak dikildi. Bu bayrak buranın temiz ve güvenilir olduğunu gösteriyor.
Mavi Bayrak uluslararası düzeyde e, denizlerin temizliğini, sahillerinin temizliğini, işletmelerinin güvenliğini ifade eder. Mavi bayrağı gördüğünüz her yerde çok rahat bir şekilde denize girebilirsiniz.
Doğası, denizi, kumsalı, her şey mükemmel. Hepsinden faydalanıyoruz.
Ben sadece Şile için değil, tüm sahillerimiz için aynı duyarlılıkta ol- olunmasını istiyorum.
Şile Belediye Başkanı İlhan Ocaklı, mavi bayraklı plaj sayısını artırmak için çalışmalara devam ettiklerini söyledi.
Mutluluğumuz tarif edilemez. E, bunun sayılarını arttırmak için belediye olarak ciddi mücadele veriyoruz. yetmiş iki kilometrelik sahil hattımızda birden fazla birçok bayrağı da inşallah oraya dikmek suretiyle insanlarımızın gönül rahatlığıyla denizlerden, sahillerden istifade etmesini sağlayacağız.
Temizliği çok güzel. Evet, Şile'nin kumu, denizi bir başkadır. Anlatılmaz yaşanır.
Eşsiz doğasıyla yaz aylarının popüler sayfiyesi Şile, mavi bayraklı plajlarıyla ziyaretçilerini bekliyor.